Evet. Burada bir basamağımız var. Ekstra sonradan takılan. Burada bir tentemiz var. Dış aydınlatma. Şimdi girelim içeri bakalım. Hemen girişte sağda bizi lavabo ve ocak karşılıyor. Altında çok güzel geniş dolaplar var. Tüpü biz burada tutuyoruz. Normal çekmeceler, dolaplar. Karavanın kapısı çok güzel. Şöyle gösterelim. Buradan kilitliyoruz. Açıyoruz. Askıları var. Üstte iki tane kapaklı dolap var. Bayağı ürün alıyor içine. Amortisörlü. Şurada cep var. Şurada bir cep var. Fişlerde iki yüz yirmi volt elektrik var. Dışarıdan şuraya uydu bağlantısı var. Televizyon taktık. Komple cam tavan. <clears throat> Masamız. doksan litre buzdolabı. Altında yine dolap. Ve bastonumuzun çıkışı. Çift ranza. Ranzamızın altında yüz litre su deposu var. Şurada pompamız var. Burada çanta tipi ve bastomuz var. Bununla beraber tavanda iki tane üç yüz yirmilik güneş panelimiz var. Güneş panelleri iki tane yüz elli amper jel aküyü besliyor. bin iki yüz watt inverter, Maxsun M P P T dönüştürücü mevcut. Karavanımızda yok yok. Banyomuz.